Böbrek yetmezliği, böbreklerin görevlerini tam olarak yerine getirememesi sonucu gelişir. Bunun en açık göstergesi hastanın kanında üre ve kreatinin gibi zararlı maddelerin artmasıdır. otuz sekiz yaşındaki Nurcan Uysal da kronik böbrek yetmezliği olan hastalardan biri. Kronik böbrek yetmezliği sonucu halsizlik, tansiyon düşüklüğü ve ağrıları oluyordu. Tıbbi olarak tedaviler gördü. Kullandığı kortizon ilaçlarından bunaldı ve mucizevi bitkileri kullanmaya başladı.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Böbrek yetmezliği kronik.
Ne kadar zamandır var bu rahatsızlığınız?
Dört senedir. Dört sene.
Peki böbrek yetmezliği sizi nasıl etkiliyordu?
Bö- böbrek yetmezliği ağrım vardı, öğürmem oluyordu. Çok halsizlik vardı. Bu iliklerim ağrıyordu.
Peki tıbbi olarak ne gibi tedaviler gördünüz?
Tıbbi olaraktan e, kortizon ilacı kullandım. Yani hala kullanıyorum yeri gelince kansızlıkla ilgili tiroid bezlerinden o kuatr ilacı da kullanıyorum.
Doktor Ömer Coşkun'un formülize ettiği Panax ve böbrek setini üç ay kullandı, fayda gördü.
üç ay boyunca hangi ürünlerden kullandınız?
Üç ay böbrek seti, Panax. Bunları kullanıyorum. Kullandım, hala da kullanıyorum.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Faydasını gördüm. Halsizliğim gitti, öğürmem gitti. Yani tansiyonum çıkmıyor sürekli. Acillere gitmiyorum. İlik yerlerim ağrım- ağrımamaya başladı. Öyle kendimi iyi hissediyorum.
Tansiyonu dengelendi, kansızlık sorunu ortadan kalktı. Artık hiçbir hastalık çaresiz değil.